Arkadaşlar merhabalar. Bugün 9 Ocak 2024 Salı, ben Bahattin Çağdaş. 4 sene önce bir video yapmıştım. Bir bakalım ona, tarihine bir bakalım. Arkadaşlar merhabalar. Bugün 2 Mayıs 2020 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi geçen sene sizlerle Mustafa Kemal'in gerçek babası İbrahim İhsan Bey ile ilgili videoyu paylaştıktan sonra resmini işte bir kişi şeye göndermiş. Evet, neyse biz anlatalım. Arkadaşlar Mehmet Ali Öz var. Emekli imam biliyorsunuz. Yani Mustafa Kemal'in soy ağacını yazdığı söyleniyor. Sanki bütün YÖK Yüksek Öğretim Kurumu, bütün akademisyenler, hepsinin o kadar tarih bölümü var, şu var, bu var. Onlara para ödeniyor. Hiçbiri yapamamış. Bir tane emekli imama kalmış demiştim, değil mi? Hatırlıyorsunuz onu. <clears throat> Burada da Celal Şengör bile o imamın, düşünebiliyor musun? O bile inanmış. Bak Celal Şengör bile emekli imamın kitabını şey yapıyor, tanıtıyordu Teke Tek Fatih Altaylı'nın programında. Şimdi ben hemen şu kişiyi biliyorsunuz. Bu gariban Mehmet Ali Öz, emekli imam. Yani ne istediğiniz adamdan yani, değil mi? Adamın günah keçisi yapıyorsunuz. Tamam mı? Ben kaç işte 2019 muydu? 2019 mu? 2018 miydi? Hani gerçek babası Abraham İhsan Tansuk'tan bahsettim ya. Fotoğrafını yayınladım ya. Onunla ilgili onu işte birisi, bir kişi denk gelmiş. Tanımam kişiyi. Yazışık sadece. Şimdi onu göstereceğim. Özgür Sanal diye birisi. Antika işiyle de uğraşıyor. O Mehmet Ali Öz'e göndermiş. O da görmüş. Aa çok iyi demiş. Nihayet gerçek fotoğrafı geldi demiş. Yani gerçek fotoğrafını bulduk. Bu keşke daha önce olsaydı da kitabım daha şey olurdu. Renklenirdi. Yani Ali Rıza Efendi diye bilinen fotoğraf var ya, o fotoğrafın gerçek olmadığını bu da biliyor. Uydurma bir fotoğraf olduğunu. Onun üzerine bir yorum yazdı. Sayfama sağ olsun yorum yazdı. Evet. Yorumu da ben paylaştım. Kendisine de söyledim yani, gel bir canlı yayında konuşalım dedim. Madem soy ağacını iyi biliyorsun, gel konuşalım dedim. Yanaşmadı.
Yorum yazdı. Yorumu da ben paylaştım. Orada okursunuz. İşte şey demiş, Özgür Şanal Bey kardeşim gönderdi demişti. Atatürk'ün babası diye bilinen resmin hakikaten gerçek Ali Rıza Efendi'ye ait olmadığını düşünüyorum. Ancak 20 yıl gibi uzun bir zaman da belgelere dayalı olarak yoğun çalışmamızın kapağına maalesef kesin ve Ali Rıza Efendi'ye ait olduğu tam olarak bilinmeyen resmi yayın evine defaten söylememize rağmen yine de kapakta yer almasını istemememize rağmen yer verilmiştir. Umarım resim doğrudur ve sizin katkınızla Atatürk ailesinin eksik kalan bir karesi daha tamamlanmış olur diyor. Tamam mı? İbrahim İhsan Tansu'yla ilgili. Şimdi <clears throat> bu çocuğun herhalde etrafında işte düşmanları var, bilmem nesi var. Bununla ilgili karalayıcı bir şey Facebook profili açmışlar. O önüme düştü. Şöyle Özgür Sanal'ın demişler, tamam mı? Günah galerisi demişler, tamam mı? Adama, çocukcağıza. Samimiyetim yok. Bir kere yazıştık. İkinci de bir yanaşmadı. Bir şey sordum. Yanaşmadı. O yüzden biraz kızgınlığım var. Kırgınlığım var. Profile benim şeyi, o fotoğrafı koymuşlar. Benim gösterdiğim yani o resim fotoğrafını koymuşlar. Şöyle bir sayfaya bakalım. Tamam mı arkadaşlar? Ne demişler? Özgür Sanal'ın günah galerisi. Atatürk'e hakaret eden Özgür Sanal ve Bahattin Çağdaş'ın Bahattin Çağdaş mevzu bahis fotoğrafı Özgür Sanal'dan aldığını itifar etmiştir. Ya git, küfür edeceğim şimdi. Ondan fotoğraf falan almadım. Sadece fotoğraf konusunu konuştuk. Sordu Mehmet Ali Öz'e. Mehmet Ali Öz'e ha iyi dedi falan. Tamam mı? Şeyi de buraya koymuşlar. Döneriz. Önce bir sayfayı alalım şöyle aşağı doğru. Ben de hakkaniyet adına yazdım. Dedim ki bak, Özgür Sanal'dan hiçbir şey almadım. Yani çocuğun veya kişinin günahını almayın. Boşuna yormayın kendinizi. Adam zaten savcılığa vermiş, mahkemeye vermiş. İspatlamak zorundasınız bu sayfa. İspatlamak zorundasınız. Bana sorarlarsa da vermedi zaten. Vermedi. Yani buradan vuramazsınız bu kişiyi. Hakkaniyetli olun o anlamda. <clears throat> Ne diyor burada? Özgür Sanal'ın Atatürk'ün anne ve babasına dil uzattığının belgesi. Ne belgesi lan? Saçmalamayın. Ne belgesi? Bunun tamamen benle ilgili bir şey bu. Bunu ben anlatıyorum. Tamam. Ha, bu video işte. Devam edelim. <clears throat> Yine koymuş Kemalist işte Ataputçular.
Korkutucu bir resim. Birinci vazifeni hatırla. Birinci vazifen Türk İstiklal Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza. Çıkarlarınızı, menfaatlerinizi ilelebet bu putun arkasında idare etmektir. İlelebet ne derler? Muhafaza etmektir. Yani başka bir şeyiniz yok. Salaksınız. Ya salaksınız ya da işte bir yerler sizi kullanıyor. Ne diyor? Tatlısu Atatürkçüleri yer senin yalanlarını Özgür Sanal. Umarım savcılığa vermişsindir. Vermiş galiba. O zaman hörkesini görürsünüz eğer kaçmazsanız. Bakalım kim neyden ceza alacak? Siz alacaksınız. İftira atan sizsiniz. Kirli çamaşırlarını çıkınca nereye kaçacaksın bakalım. Ne kirli çamaşır varmış bilemem onu. O Özgür Sanal'ın şeyi. Yine buraya <clears throat> bir not düştüm. Hakkaniyet adına. Burada iftira atan sizsiniz. Özgür Sanal değil. Ki bir samimiyetim yok. Hakkaniyet olarak belirtiyorum dedim. Siz ceza alırsınız. Bu iftiranızı ispat etmekle sorumlusunuz. Madem iftira attınız, ispat etmekle sorumlusunuz. Tek soracağınız kişi benim. Ben bu kişiyle hiçbir alışverişim olmadı. Sadece o yorum yazıldı. Mehmet Ali Öz'ün yazdığı yorum o kadar. Bir daha da ne Mehmet Ali Öz yanaştı bana, ne Özgür Sanal yanaştı. Ne diyor? Ciyak ciyak Özgür Sanal Savcılığının yolunu iyi öğren. Bir de dalga geçiyorlar herifle. Hesabın kendisine ait olmadığını belirtmiş burada. <clears throat> İşte buradan da sağdan soldan kişiyi vurmaya çalışmışlar. Türk ordusuna işgalci diye. Ondan sonra başka? Festi deliye metiyeler düzen Özgür Sanal demiş. Yani Kadir Mısıroğlu'nu methettiği için oradan da vurmaya çalışıyor bunlar. Bak bu ahmaklar, bu alçaklar diyeyim daha doğrusu. Tamam mı? Oradan da vurmaya çalışıyorlar. Bir şey arıyorlar. Artık problemleri neyse aralarında. Bak bak bak. Terörist örgütü övgüleri. Aynı bildiğimiz klişe şeyler. Ya PKK'cı derler, ya fıtı fıtıcı derler. İğrenç yani. İğrenç. Tamam. <clears throat> Başka ne demiş? Burada Özgür Sanal işte kişilerin evlenememesinden, nafakanın fazlalığından falan bahsetmiş. Orada da dalga geçiyorlar. Şu dulu. Demek ki Özgür Sanal dulmuş. Evlendirin artık demişler. Ondan sonra. Ne diyor? Atatürk'ün her seferinde eleştirme gayretini. Eleştirecek tabii. Bravo. Aferin. Gerçekten ki eleştiren biri de değil yani. Çekindi adam benimle konuşmaya. Gel konuşalım bunları dedim. Çekildi adam. Yani o kadar eleştiren birisi de değil. Keşke eleştirse. Evet. Durum bu. <coughs> Özgür Sanal kim bakalım? Bir de şurada paylaşmış. Bu sayfası bu. Özgür Sanal. Ne diyor? Blog yazarı. Toplum mühendisi. Aa, bu tehlikeli, yapma böyle şeyler. Bir de tarihi şeylerle, antikalarla uğraşıyor. Evet, bu kişi Tamam. Şimdi arkadaşlar 9 Ocak 2024 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Bu sayfa önüme düştü. Herhalde bunu bir şekilde şey yapacaklar, yine kaybedecekler. Ben yine de ne olur ne olmaz kayda geçeyim dedim. Konu işte şurada bahsettiğim video ile ilgili. Videoyu da fena izlenmemiş, 14.000. Göz atarsınız. Peki. Kolay gelsin.